Bunu sence ne yapacağım? Kurabiye götürüyorum ama hangisine götürmem lazım? Kurabiye büyük babaanneme götürmem lazım. Yoksa halamı mı götürmem lazım? Başka hiçbir şeyim yok ki. Sadece kurabiye var bizde. Kurabiye çok sağlıklı ve iyi ders için. Okula başladığımızda hep yardım ediyor mu? Evet. Yemeklerimizi yiyoruz. Şeylerimizi yiyoruz. Suyumuzu içiyoruz. Oradan gidiyoruz. Sonra bir sağa bir sola bir sağa bir sola bunu döküyorum. Benim adım merhaba. Benim adım Gülen Yüz. Bir tane bir tane bir, bir şeyim var. Onu da döküyorum, ister misiniz? Hadi döküyorum. Aa, çok güzel pallama gibi. Pallama gibi oyun oynarsak mutlu olabiliriz. Hadi bay bay, sonumuza görüşürüz.